iki bin yirmi altı Haziran'ında L G S'ye girecek öğrenciler için sezonun ilk videosuyla karşınızdayım. İlk deneme ADAL Yayınlarına ait. Soru kalitesi güzel, soru zorluk seviyesi orta seviye. Türkçenin Fatihi kanalındasın. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Deneme çözümüne geçmeden önce kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan vakit kaybetmeden ilk soruyla başlıyorum. Birinci soru özne ve yüklemle ilgili bir soru. Yukarıda bana özne yüklemle ilgili bilgiyi vermiş. Özne, yüklemde belirtilen işi yapan ya da yüklemde belirtilen durumu üzerine alan ögedir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde cümlenin öznesi yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? Şimdi A şıkkına baktığımızda dededen kalma bu şirin ev çocukluk hatıralarımla doluydu. Yüklemi ilk önce belirlemem lazım. yedinci sınıftan sen bunu biliyorsun. Yüklem ya çekimli bir fiil ya da ek fiil almış bir isimdir. Cümleye baktığımda doluydu yüklem. Dolu olan ne peki? Dededen kalma bu şirin ev. Yani dolu olma yargısını yüklenen, yüklemde belirtilen bu durumu üzerine alan dededen kalma bu şirin ev özne. Evet, doğru gösterilmişti. A'yı eliyorum. B şıkkına baktığımızda rüzgarda sağa sola savrulan yapraklar sonbaharın habercisidir. Yüklemimiz sonbaharın habercisidir. Peki bu işi yapan kim? Rüzgarda sağa sola savrulan yapraklar. Burada da özneyi o şekilde göstermiş. B şıkkını eliyorum. C'de geceleri ara ara tutan öksürük nöbetleri halamın korkulu rüyasıydı. Şimdi yüklemimiz halamın korkulu rüyasıydı. Peki halamın korkulu rüyası olma durumunu üstlenen ne? Geceleri ara ara tutan öksürük nöbetleri. Burada da o şekilde gösterilmişti. C'yi eliyorum. Denizli'de peki bardaktan boşanırcasına yağan yağmur evden hazırlıksız çıkanlara zor anlar yaşattı. Yaşattığı yüklem, yaşatan ne peki? Yaşatma işini yapan ne? Bardaktan boşanırcasına yağan yağmur. İşi yapan burası olmasına rağmen özne olarak bana evden hazırlıksız çıkanlara vermiş. Oysa bu eylemin yapılma yerini belirtiyor. Özne değildi. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. İkinci soru fiilimsilerle ilgili bir soru. Bu bilgiye göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır? Zarf fiiller cümleye en çok zaman ve durum anlamı katar. Eğer ne zaman sorusuna cevap veriyorsa zaman anlamı, nasıl sorusuna cevap veriyorsa durum anlamı katar. Yukarıda bana bu bilgiyi vermiş. Cümleleri incelediğimde ilk önce zarf fiili bulacağım. Daha sonra kattığı anlama bakacağım. A şıkkında her zaman şen şakrak kahkahalar yükselen ev o gün cenaze çıkmışçasına sessizdi. Yargımız sessizdi. Nasıl sessizdi? Cenaze çıkmışçasına, burada casına cesine zarf fiil ekimiz var. Nasıl sorusuna cevap verdiği için burada durum anlamı katmıştı. Farklı olanı soruyor bana. Diğer şıkları incelemem lazım. B şıkkında kardeşim arkadaşlarıyla buluşup maça gideceğini söyledi. Burada da zarf fiilimiz buluşup, buluşmak fiili ıp ip zarf fiili kaldı. Bu kez gideceğini fiilimsisinin durumunu belirtiyor. Nasıl gideceğini, arkadaşlarıyla buluşup maça gideceğini burada da yine durum anlamı katmıştı.
C'ye baktığımızda gerekirse kafasına vura vura sorumluluklarını öğreteceğim ona. Burada vura vura ikilemesi A A zarf fiil eki almış. Sorumluluklarını ona nasıl öğreteceğim diye sorduğumda vura vura burada da zarf fiil cümleye durum anlamı katmıştı. Denizli'de ise annemler gelmeden salonu eski haline çevirmeliyim. Zarf fiile baktığımda gelmek fiili madan meden zarf fiil eki almış. Burada peki ne zaman evi eski haline çevirmeliyim? Annemler gelmeden. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için burada zarf fiil cümleye zaman anlamı katmıştı. Bana farklı olanı soruyordu. A, B, C şıkkında durum anlamı vardı. Cevabım Denizli olacaktı. Üçüncü soru, buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat fiil değildir? Sıfat fiilin bazı ekleriyle kip ekleri karışabiliyordu. Bunları karıştırmamak için neye dikkat edeceğiz? Sıfat fiilin cümlede sıfat görevinde kullanılmasına dikkat edeceğiz. Yukarıda bana bu bilgiyi vermiş. Aşağıda şıklara baktığımda saçı sakalı ağarmış, beli kamburlaşmış ihtiyarın. Bak ihtiyar burada isim. Nasıl ihtiyar? Beli kamburlaşmış ihtiyar. Kamburlaşmak burada fiilim ve gelen sıfat fiili ki mışmış sıfat fiili ki bu fiili sıfat haline getirdiği için burada sıfat görevinde kullanılmış. Dolayısıyla A'yı eliyorum. C şıkkında matematikten geçer not almak için geceli gündüzlü çalıştı. Burada not isim nasıl not diye sorduğumda geçer not, geçmek fiili R R sıfat fiili eki aldı. Not ismini niteledi. Dolayısıyla sıfat görevinde kullanıldı. C'yi eliyorum. Denizli'de öyle yorulmuş ki ayakta duracak hali kalmamış. Nasıl hali? Ayakta duracak hali. Burada da acak ecek durmak fiiline gelerek onu sıfat yapmış. Bu yüzden burası da sıfat fiildi. Denizli'yi eliyorum. Bursa'da ise yanlarında anneleri olmayınca yüzü gülmez çocukların. Aslında bu cümle devrik bir cümle. Zaten bu konuda da uyarı yapmıştık. Kip ekiyle sıfat fiil ekini birbirine karıştırmamızı isteyen sorular cümleyi devrik kurar demiştik. Sanki bir ismi niteliyormuş gibi gösterir. Oysa bu cümlenin kurallı hali çocukların anneleri yanlarında olmayınca yüzü gülmez. Burası mezmaz geniş zaman kipinin olumsuz çekimi. Yani buradaki kip ekiydi. Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Dördüncü soru yine fiilimsiyle ilgili bir soru. Yukarıda fiilimsilerin özelliklerini vermiş. Buna göre cümlelerin hangilerinde altı çizili sözcük fiilimsidir diye sormuş. Birinci cümleye bakalım. Saatler süren arama çalışmaları sonucu kayıp çanta bulundu. Burada kayıp sözcüğü isim olarak kullanılmış. Burada kaymak fiiline ıp ip eki gelmemiş tabii ki. Burada direkt isim olduğu için birinci cümleyi eliyorum. Fiilimsi değildi. İkinci cümle öğretmenler böylesi bir zeka karşısında hayranlıklarını gizleyemedi. Yine böylesi, böyle sözcüğü sısı eki almış burada. Yine ortada bir fiil yok. Fiilimsi olması için mutlaka ya fiil kökü ya fiil gövdesi olması lazım elimde. Ona bir ek getirmem lazım. Oysa burada yine söz konusu olan isim ikiyi de eliyorum. Üçüncü cümlede soğukkanlılığını koru yoksa çırpındıkça daha da batarsın. Çırpınmak bak burada fiilim işte. Fiile dıkça dikçe eki getirilmiş. İşte burada zarf fiil yapılmış. Dördüncü cümlede ise bu işi kendi iyiliğin için yapıyorsun. Oflayıp puflamana, puflamak fiili mame isim fiil eki almış burada. Burada da yine altı çizili sözcük fiilimsi görevindeydi. üç ve dört cevabım Ceyhan olacaktı.
Beşinci soru atasözleriyle ilgili bir soru. Hemen şuradan itibaren okumaya başlayalım. Söz gelimi bir kimsenin bir şeyin değerini ancak bu konularda uzmanlığı bulunanların bileceğini ifade etmek için ne kullanılır? Altının kıymetini sarraf bilir. Sarraf altınla ilgilenen kişi veya kuyumcu diyebiliriz. Bu kelimenin anlamını bilmiyor olabilirsin. Kuyumcu demek. Buraya Bursa'yı getiriyorum. Komşuluk ilişkilerinin iyi bir komşuya sahip olmanın önemini belirtmek için ev alma komşu al derler. Hemen atasözü aklımıza geliyor zaten. Denizli'yi de buradan eliyoruz. Çalışarak kazandığımız paranın dar zamanımızda bizi sıkıntıdan kurtaracağını vurgulamak için ise ak akçe kara gün içindir, dar zaman içindir. A'yı da buraya getirdim. Peki hangisi boşta kaldı? Hayır dile komşuna, hayır gele başına. Yani sen komşuna iyilik istersen sen de iyilik görürsün demek. Yukarıda böyle bir açıklama yoktu. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Altıncı soruda noktalı virgülün kullanım alanları verilmiş. Üç tane alanını söylemiş. Yukarıda noktalı virgülün kullanım yerleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla belirtilen yere noktalı virgül konmaz diye sormuş. Baktığımızda A şıkkında beyaz eşyalar, mobilyalar kamyona yüklendi. Sabah gün doğmadan yola çıkıldı. Şimdi burada beyaz eşyalar, mobilyalar diyerek virgülle sıralama yaptı. Bu yüzden içinde virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden noktalı virgülle ayırıyorum. Bunun kuralını yukarıda söylemişti. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılır. A şıkkının kuralı buradaydı. Eliyorum. B'ye baktığımda Güneş, Asya, Kaan matematikte, Alper, Didem, Zeynep Türkçe dersinde başarılı. Şimdi Güneş, Asya, Kaan matematikte başarılı. Bunlar bir grup. Alper, Didem, Zeynep ise Türkçe dersinde başarılı. Bunlar da bir grup. Burada da cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımlar var. Bu iki tür ve takımı birbirinden ayırmak için işte burada noktalı virgül kullanıyorum. B'yi de buradan eliyoruz. C şıkkına baktığımda İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa'dan daha kalabalık bir şehir. Şimdi daha kalabalık bir şehir olan hangisi? İstanbul. İstanbul'u Ankara, İzmir, Bursa sıralamasından ayrı tutmam için, bak burada virgül kullanmış. Bu sıralamadan ayrı tutmam için İstanbul öznesini noktalı virgülle bu sıralamadan ayırmam lazım. Yani ikiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra konur. Bu da Ceyhan'daydı. Şu kural Bursa ile ilgiliydi. Ceyhan'ı da eliyorum. Denizli şıkkında ne var peki? Annem akşam yemeği için yine döktürmüş demiş. Çorba, salata, köfte, kızartma, tatlı. Burada annemin akşam yemeği için yaptığı şeyleri saymış. Örnek vermiş buna. Bu yüzden annem akşam yemeği için yine döktürmüş dedikten sonra iki nokta koymalı bu örnekleri vermek için ve örneklerini sıralamalı. Dikkat et, iki noktadan sonra başlayan örnekler küçük harfle başlar. Bak çorbanın ç'si de küçük. Bu bilgi de senin için ek bir bilgi olsun. Cevabımız Denizli olacaktı. Yedinci soru, bu metnin ana düşüncesine en yakın dizeler aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi metne baktığımızda öyle durumlar vardır ki demiş, karşınızdaki sizi anlamaya çalışmayacaktır bile. Baştan o kişinin ön yargıları altında anlaşılmamaya mahkumsunuz. Yani ne dersen de anlamayacak seni. Bu durumda susmak da acı verir insana. Göz göre göre bir şeylerin yanlış olduğunu bilip söyleme ve söylememe arasında bocalar durursunuz. Yani söylesen olmuyor, söylemesen olmuyor. Böyle bir durumdan bahsetmiş.
Bunu ifade eden şık Adana'da. Söylesem tesiri yok, yani konuşsam etkili değil, karşıdaki anlamıyor. Sussam bu kez gönül razı değil, ben rahat edemiyorum demek istiyor. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. Sekizinci soru bir metin türü sorusu. Bu metnin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım. Bir günlük yaşamımızı göz önüne getirdiğimizde yirmi dört saatin her anında dokunma, konuşma, görme, işitme ve koklama yoluyla sürekli bir bilgi akışına maruz kalmaktayız. Duyularımız aracılığıyla dış dünyadan akıp gelen bu bilgilerin koordine edilmesi ve çıktıların hareket olarak dışa vurulması beyinde gerçekleşmektedir. Hareket olgusu bir anlamda beynin canlı bir yapı olduğunun da kanıtıdır diyerek bana bilimsel şeylerden bahsetti. Burada kişisel düşünceden ziyade nesnel düşünceler ağırlıkta. Bu yüzden bu metnin türü makaleydi. Peki makalenin özelliği ne aşağıda? A şıkkında bir konuyla ilgili tespitler bilimsel gerçekliğe uygun olarak anlatılmıştır olacaktı. Cevabımız Adana'ydı. Burada Denizli şıkkını işaretleme olasılığım var. Denizli denemenin özelliği, denemelerde öznel düşünceler ağırlıktadır. Anlatılan şeyler kanıtlanma amacı güdülmeden anlatılır. Burada bilimsel bir şeyden bahsettiği için deneme değildi. Bu yüzden D'yi işaretlememeliydi. Dokuzuncu soruya bakalım. Aşağıdaki bazı söz sanatları ile ilgili açıklamalar verilmiş. Birbirine karşıt kavramlar veya durumlar bir arada kullanılarak tezat zıtlık sanatına başvurulmuştur. Aralarında ortak nitelik bulunan iki varlık arasında benzerlik ilgisi kurularak benzetme sanatına başvurulmuştur. İnsan dışındaki bir varlığa insana ait özellikler yüklenerek kişileştirme sanatına başvurulmuştur diyerek üç tane söz sanatını saydı bana. Şimdi soru köküne baktığımda hangisi bu açıklamalardan herhangi birine uygun düşmez diye sormuş. A şıkkında içimde kar donar, buzlar tutuşur, yağan ateş midir, kar mıdır bilmem. Burada ateş ve kar veya donmak ve tutuşmak birbirine karşıt kavramlar olarak kullanılmış. Yani tezat sanatı yapılmış. A'yı eliyorum. B şıkkında kollarını gererken iş bekleyen bir sandal, ilk ışıklar açılır, esmer sularda dal dal. Burada sandalın kollarını germesi, iş beklemesi insana ait bir özellikken sandala aktarılmış. Yani kişileştirme yapılmış. Bu yüzden B'yi eliyorum. Denizli'de ise paslı mızraklar gibi uyuklayan direkler, direkleri paslı mızraklara benzetmiş. Burada da benzetme yapılmıştı. Denizli'yi eliyorum. Ceyhan'da heyhat yolda böyle düşen uyku derdine, hep yolcular gider de kalır kendi kendine. Burada yukarıda saydığı tezat, benzetme veya kişileştirme söz sanatına örnek bir dize yoktu. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. onuncu soruya bakalım. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yukarıda bana bir grafik vermiş. Öğrenci sayıları burada. Branşlar ise burada K L M olarak gösterilmiş. Peki ne var? Hikaye kısmına bakalım. Uluslararası bilim olimpiyatlarında öğrenciler fizik, kimya, matematik branşlarında yarışmışlar. Yukarıdaki grafikte öğrencilerin katıldıkları ülkeler ve hangi branşlardan kaç kişinin katıldığı belirtilmiş. Şurada. Branşlar buradaydı.
Ülkeler şurada Türkiye, Hollanda, Almanya, Norveç. Branşlar K L M olarak gösterilmiş. Hangi branş olduğunu söylememiş bana. Sadece harfle göstermiş. Bununla ilgili bilinenler ise şunlar. Fizik olimpiyatlarına Türkiye ve Hollanda'dan eşit sayıda öğrenci katılmıştır. Türkiye ile Hollanda'yı kıyasladığımda ikisinin de eşit olduğu bir sütun var. O da kırmızı sütun. Şurası ikisinde de dört. O zaman kırmızının fizik olduğunu söyleyebilirim. Hemen yanına not alayım kırmızıya. L'ye fizik yazdım. Diğer bilgiye bakalım. Almanya'dan matematik olimpiyatlarına katılan öğrenci sayısı Norveç'ten kimya olimpiyatlarına katılan öğrenci sayısına eşittir. Şimdi kırmızıya fizik demiştik. Kırmızıya bakmıyorum. Burada da kırmızıya bakmayacağım çünkü burası fizik. Almanya'dan matematikle, yani Almanya'dan bir renkle Norveç'ten farklı bir rengin birbirine eşit olması lazım. O da Almanya'dan mavi ile Norveç'ten yeşil birbirine eşit bak. Burada da demek ki mavi burada Almanya'da matematiği temsil ediyor. Diğer tüm ülkelerde de tabii ki matematiği temsil edecek. Almanya'daki matematik Norveç'teki kimyaya eşit olduğu için burada mavinin eşit olduğu Norveç'te yeşil var bak. İkisi de dört sayısına eşit. Bu yüzden yeşilin de kimya olduğunu buradan söyleyebilirim. Şimdi şıklara bakalım. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hollanda'da kimya olimpiyatlarına katılan öğrenci sayısı üçtür. Hollanda'ya baktığımda yeşil, kimya yeşildi. Yeşilin üç olduğunu görüyorum. Dolayısıyla A şıkkı doğruydu. B şıkkına bakalım. Fizik olimpiyatlarına Norveç'ten katılan öğrenci sayısı. Fizik hangi renkle gösterilmişti? Kırmızı. Şimdi Norveç'te kırmızıya baktığımda iki. Peki Almanya'da katılan öğrenci sayısından bir eksiktir. Almanya'da kırmızı kaçtı? üç. Evet, bir eksik mi? bir eksik. Dolayısıyla B şıkkı da doğruydu. Denizli'de Türkiye ve Norveç'ten matematik olimpiyatlarına katılan öğrenci sayısı eşittir diyor. Yani matematik maviyle gösterilmiş. Türkiye ve Norveç'in mavileri birbirine eşit olmalı. Türkiye'de mavi üç, Norveç'te mavi üç sayısıyla ifade edilmiş. Dolayısıyla Denizli şıkkı da doğru. Ceyhan'a baktığımda fizik olimpiyatlarına katılan öğrenci sayısı kimya olimpiyatlarına katılan öğrenci sayısından azdır. Bu kez toplamını soruyor bana. Fiziğe baktığımda kırmızıyla gösterilmişti. dört burada, dört burada sekiz, üç burada on bir, iki de burada on üç yapıyor. Dolayısıyla fizik on üç öğrenci var burada. Kimya olimpiyatlarına katılan öğrenci sayısından az mı? Kimyayı hesaplayalım. Bu kez kimya baktığımda yeşille gösterilmiş. Burada iki, burada üç, beş yaptı. Burada dört, dokuz yaptı. Burada da dört var, on üç yaptı. Kimya da on üç. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit. Kimya olimpiyatlarına katılan öğrenci sayısı azdır diyemem fizikten. İkisi birbirine eşit. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. on birinci sorudayız. Buna göre tablonun kaçıncı satırında yanlışlık yapılmıştır? Sebep sonuç, amaç sonuç ve koşul sonuç cümleleriyle ilgili bir soru. Bütçesine uygun, kullanışlı ve şık bir telefon bulmak düşüncesiyle bir dükkana girdi. Burada dükkana girmesinin bir amacı var. Bütçesine uygun, kullanışlı, şık bir telefon bulmak. Burada amaç olduğu için amaç sonuç işaretlenmiş. Birincisi doğru. Üçüncü cümlede kaktüs bahar aylarından itibaren size muhteşem çiçekleriyle gülümser, yeter ki kışın soğuk bir odada üşümesini, havalar ısınınca da bol güneş almasını sağlayın.
Şimdi burada kaktüsün bahar aylarından itibaren bize gülümsemesinin bir şartını söylemiş. Kışın soğuk odada olması, havalar ısınınca da bol güneş görmesi. Dolayısıyla koşul sonuç cümlesiydi. Üçü de eliyorum. Dördüncüsü dedem beslenmesine dikkat edip ilaçlarını da düzenli kullanınca ayağa kalktı. Burada ayağa kalkmasının sebebinden bahsetmiş. Beslenmesine dikkat edip ilaçlarını da düzenli kullanmak. Burada da sebep sonucu işaretlemiş. Bu da doğruydu. İkinci de alt kat komşumuzu rahatsız etmemek için evin içinde ayaklarımızın ucuna basa basa yürüyoruz. Sonuç olarak ayaklarımızın ucuna basa basa yürüyoruz. Bunun bir amacı var. Nedeninden ziyade bir amacı var. Amacı ne? Alt komşumuzu rahatsız etmemek. Amaç sonuç işaretlenmeliydi ama neden sonucu işaretlemiş? Bu yüzden cevabımız Bursa olacaktı. on ikinci soru bir sözel mantık sorusu yine. Voleybol ve masa tenisi maçlarının farklı yerde yapılacağı bilindiğine göre. Bu bilgiyi unutma. Voleybol ve masa tenisi farklı yerlerde. Branşlarından hangisinde maçların ne zaman yapılacağı kesin olarak söylenemez demiş. Şimdi bakalım bilgilere. Bir okulda geleneksel olarak düzenlenen sınıflar arası spor müsabakaları bu yıl spor salonu ve okul bahçelerinde çarşamba, perşembe, cuma günleri yapılacak. Zaten yukarıda tabloyu da buna uygun olarak düzenlemiş. Müsabakalar voleybol, futbol, basketbol, handbol ve masa tenisi olmak üzere beş alanda. Müsabakaların düzenlendikleri yer ve zamanla ilgili bilinenlerse şunlar. Her gün bir yerde en fazla bir maç yapılacak. Yani şu tabloda her yere bir tane maç yazacağım. Şimdilik bu işaretlediklerimi siliyorum. İkinci bilgi, futbol ve basketbol maçları farklı günlerde fakat aynı yerde yapılacaktır. Hemen bu bilgiyi kullanmadan önce şu bilgiye bak. Masa tenisi maçları spor salonunda bir gün arayla. Spor salonunda bir gün arayla olması için masa tenisinin bir çarşamba günü olması lazım. Perşembe ara verecek, cuma günü olması lazım bir de bir gün arayla bu şekilde olur. Son bilgiye baktığımda voleybol ve handbol maçları aynı gün ancak farklı yerlerde yapılacak. E, soru kökünde bana şunu söylüyordu. Voleybol, masa tenisi maçlarının farklı yerlerde yapılacağını söylüyordu. Dolayısıyla buraya voleybol yazamayacağıma göre voleybol yazarsa masa tenisiyle aynı yerde yapmış olacak. O zaman buraya handbolu yazıyorum. Burada söylüyordu handbol ve voleybol maçları aynı gün yapılacak. Perşembeye yazmam lazım. Voleybolu da buraya yazıyorum. Şimdi benim bilmediğim ne var? Şu bilgi var. Futbol ve basketbol maçları farklı günlerde fakat aynı yerde. Yani burası futbol da olabilir, basketbol da olabilir. Aynı şekilde cuma da basketbol veya futboldan biri olabilir. Bu ihtimali eğik çizgiyle gösteriyorum. Bilmediğim tek şey bu. Zaten soru da bana kesin olarak söylenemeyeni soruyor. Voleybol ne zaman oynanacak kesin olarak biliyorum. Ne zaman? Perşembe günü okul bahçesinde. Handbol Perşembe günü spor salonunda oynanacak. Masa tenisi çarşamba ve cuma günleri spor salonunda oynanacak ama futbol, futbol acaba çarşamba günü mü yoksa cuma günü mü? Bu kesin değil. Bu yüzden cevabım Bursa olacaktı. on üçüncü soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylemin en az iki kez yapılmış olduğu kesindir?
iki bin yirmi beş L G S'sinde de bu tarz bir soru vardı. Öğrencilerimizin bir kısmı, hatırı sayılır bir kısmı bu tarz bir soruda takılmışlardı. Şimdi otelin havuzu çok temiz, yemekleri de lezzetli, seneye yine gelelim dediğinde en az iki kez yapılmış mı? Yapılmamış. Henüz ikincisi yapılmamış. Seneye gelelim diyor. A'yı eliyorum. B'de aynı hataları tekrarlarsa takımımız bu maçta yenilir. Tekrarlamış mı peki aynı hataları? Veya takımımız iki kez mi yenilmiş? Bunu kesin olarak çıkarabilir miyim? Hayır. B'yi eliyorum. C'de ilk görüşmede anlaşma sağlanamadığından taraflar bir hafta sonra tekrar görüşecek. Peki iki kez o görüşme yapılmış mı? Henüz yapılmamış. Daha görüşecek diyor. C'yi eliyorum. Denizli'de doğru cevaptan emin olmayınca paragrafı tekrar okudu. Tekrar okudu dediğinde anlıyorum ki en az iki kez okudu. Daha önce bir kez okuduysa tekrar okudu diye ifade etmem lazım. Bu yüzden cevabım Denizli olacaktı. on dördüncü soru, bu metinde çocuk edebiyatının hangi işlevi üzerinde durulmamıştır? Bakalım. Gelişme çağındaki çocukların duygu düşünce dünyasına, anlama ve kavrama becerilerine seslenen edebiyata çocuk edebiyatı denir. Terim yirminci yüzyılın ilk yarısında ortaya çıkmış, her yaştan çocuğu hedef alan duyarlılığın ifade biçimi olarak kullanılmaya başlanmış. Temel kaynağı çocuk ve çocukluk olan çocuğun algı, ilgi, dikkat, duygu, düşünce ve hayal dünyasına uygun, çocuk bakışını ve çocuk gerçekliğini yansıtan, ölçüde, dilde, düşüncede ve tiplerde çocuğa göre içeriği yalın biçimde ve içtenlikle gerçekleştiren, çocuğa okuma alışkanlığı kazandırması yanında sanat ve estetik yönden gelişmesine katkı sağlayan, çocuğu duyarlı biçimde yetişkinliğe hazırlayan bir geçiş dönemi edebiyatı olarak tanımlanır. B şıkkı çocuğun duygu ve düşünce dünyasını dilsel ve görsel iletilerle zenginleştirir. Onu temel kaynağı çocuk ve çocukluk olan çocuğun algı, ilgi, dikkat, duygu, düşünce, hayal dünyasına uygun çocuk bakışını ve çocuk gerçekliğini yansıtan dediğinde B şıkkını buradan elemem lazım. Çocuğun zevk ve güzellik duygusunu geliştirir dediğinde o da şurada sanat ve estetik yönden gelişmesine katkı sağlar dediğinde Ceyhan'ı elemem lazım. Denizli'de çocuğun duyarlı bir yetişkin olmasına katkı sağlar dediğinde çocuğu duyarlı bir biçimde yetişkinliğe hazırlayan dediğinde Denizli'yi elemem lazım. A şıkkında çocuğun hoşça vakit geçirmesine imkan tanır. Böyle bir yargı yoktu. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. on beşinci sorudayız. İki tane metin vermiş ve yukarıda verilen ikinci metin ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sormuş. Bakalım metinlere. Birinci metin, dünyamız kendi ekseni çevresinde bir tam turunu yirmi dört saatte tamamlar. Gezegenimizin çevresi ekvatorda yaklaşık kırk bin kilometre uzunluğunda olduğundan dünyanın dönme hızı saatte yaklaşık bin altı yüz elli kilometre ile en yüksek burada olur. Yani ekvatordaki bir kişi durduğu yerde dünya ile birlikte saniyede yaklaşık dört yüz altmış metre yol alır. Dünyanın yer çekimiyle yüzeyde tutulan her şey onunla birlikte hareket eder. Buna insanlar, okyanuslar, hatta atmosfer de dahil.
İşte bizim de dünyanın üzerinde onunla birlikte aynı hızda hareket ediyor olmamız ve dünyanın dönüş hızının hemen hiç değişmemesi bu dönüşü hissetmemizi engeller diyerek bana bilimsel bir bilgiden bahsetti. İkinci metne baktığımda sabit bir hızla çok düzgün bir yolda giden bir otomobilin içinde olduğunuzu düşünün. Otomobilden dışarı bakmadığınız sürece otomobilin hareket ettiğini hissetmezsiniz bile. Otomobil fren yaptığındaysa dışarı bakmasanız da bunu fark edersiniz. Oysa gezegenimizin dönüş hızında bir otomobilin hızında olduğu gibi değişiklikler olmaz. Bu nedenle de hareket ettiğini anlayamayız. Ancak dönüş hızı aniden artsaydı ya da azalsaydı gezegenimizin hareket ettiğini de kesinlikle hissederdik. Birinci metinde bilimsel bir bilgiden bahsetti. İkinci metinde ise bir araba örneğini vererek günlük hayatla ilişkilendirdi. Yani ikinci metinle ilgili söylenebilecek A şıkkında birinci metinde anlatılan bilimsel bir bilgi ikinci metinde günlük hayatla ilişkilendirilerek daha anlaşılır hale geldi. Nihayetinde ikinci metinde bana bir örnek verdi. Bunu birinci metinde anlattığını daha anlaşılır kılabilmek için. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. on altıncı soru yine güzel bir soru. Aşağıda bazı kelimelerin anlamları ve kelimelerin eş seslilerinin kullanıldığı cümleler verilmiş. Bu kelimeleri cümleden bularak harf aralıklarına göre bulmacaya yerleştiriniz. Şimdi kelimenin anlamı devletin yasama organları tarafından konulan ve uyulması gereken kurallar bütünü. Bu kelime yasa veya kanun. Bunun eş seslisi hangisinin var? Kanunun eş seslisi var. Bir müzik aleti olarak. O da son cümlede vardı bak. Sultan ikinci. Mahmut devrinin gözde çalgıları arasında yer alan kanun on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında İstanbul'da oldukça rağbet görmekteydi. O zaman bir ile beş arasında ne yazmam lazım? Kanun yazıyorum. Bu şekilde. Devam edelim. Et kesmeye, kemik kırmaya yarayan ağır ve enli bir bıçak türü. Burada ise bana satırın tanımını yaptı. Satır da eş sesli bir kelime. Yazıda her bir dizeye satır diyoruz. O da sondan ikinci cümlede vardı. Çok sevdiğim bu kitaptan size beğeneceğinizi umduğum birkaç satır okumak istiyorum. Yani altı ile on arasında ise satır yazmam lazım. Devam edelim. Kendine özgü bir özellik taşıyan zaman parçası. Bu ise devir sözcüğünün tanımı. Devir sözcüğü de eş sesli bir sözcük. O da ikinci cümlede kullanılmıştı. Yalnızca koruluktaki kurumuş ağaçları devir. Yeşil olanlara dokunma sakın. on bir ile on beş arasında da devir sözcüğünü yazıyorum. Diğeri evlilik, aile, ortaklık, mülkiyet gibi köklü bir yapıyı içeren genellikle devletle ilişkisi olan yapı veya birlik. Burada da kurumun tanımını yaptı bana. Kurum sözcüğü de eş sesli. Baca veya soba borusunun içinde biriken is tabakasına da kurum diyoruz. Bu da üçüncü cümlede vardı. Şu cümlede vapur dumanı ve baca kurumuyla kapkara olan saçlarımla. Bak baca kurumu dedi. Buraya da kurum yazıyorum. yirmi bir yirmi dört arasına bakalım. Bir kimseye yapması veya yapmaması gereken şeyler için söylenen söz, nasihat. Bu öğüt sözcüğünün tanımıydı. Öğüt de yine aynı şekilde eş sesli olarak kullanılabilecek bir sözcük. Birinci cümlede vardı. Havalar soğumadan kışlıklarını hazır et, yakacağını hazırla, ununu öğüt. Yani öğütmek ince bir şekilde çekmek demek. Öğütü de buraya yazıyorum. Bana neyi soruyordu? Altıncı harf burası S. Daha sonra dokuzuncu harf, dokuzuncu harf I, on beşinci harfe baktığımda R, ikinci harfe baktığımda A, yirmi dördüncü harfe baktığımda onun da T olduğunu görüyorum. Şifremiz Sırat, cevabımız Denizli. on yedinci soru paragraf oluşturma sorusu. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda baştan üçüncü cümleyi sormuş bana. Bu tip sorularda ilk önce giriş cümlesini bulmalıyız. Giriş cümlesi kendinden önceki cümlelerle bağlantılı olduğu izlenimini vermemeli. Bağımsız bir cümle olmalı, genel bir bilgi vermeli. Baktığımda giriş cümlesi olmaya uygun olan cümle ikinci cümle. Günlük yaşamımızda başımıza gelebilen çarpma, burkulma, ezilme gibi durumlarda öncelikle etkili ön tedavi yöntemi olan buz ya da soğuk uygulamaya başvurunuz diyerek genel bir bilgi verdi. iki ile başladık. Daha sonra böylesi olağan dışı durumlarda, nasıl olağan dışı durum? Çarpma, burkulma, ezilme gibi olağan dışı durumdan bahsediyor. Böylesi olağan dışı durumlarda vücudumuz ilgili bölgeye fazlaca kan ve diğer bazı vücut sıvılarını göndererek iltihap başlatır ve şişlik oluşur. Bak burada şişlik oluştuğundan bahsetti. dördü buraya getirdim. Şişlik oluştuğunu unutma. Çünkü üçte de bak şişen bölgeye diye devam ediyor. Birbiriyle bağlantılı, tıpkı bir zincirin halkaları gibi cümleler birbiriyle bağlantılı. Şişen bölgeye soğuk ya da buz uygulandığında dokular ile damarlar büzüşerek şişliği büyütecek, yani kan akışı ve sıvı sevkiyatını azaltacak demiş. üçü getireceğiz. Daha sonra bu yöntemin ismini söylemiş bana. Kriyoterapi adı verilen, acıyı dindiren ve şişkinliği azaltan bu yöntem. Hangi yöntem? İşte üçte söylediği şişen bölgeye soğuk ya da buz uygulama yöntemi. Vücudumuzun yaralanan bölgesindeki bu sorunları çözmek için uygulanır. beş gelecek buraya. Daha sonra ekstra bir bilgi veriyor. O da birinci cümlede. Ayrıca soğuyan ortamda, yani soğuk bir buz veya soğuk su koymuştuk ya, soğuyan ortamda nöronlar arasındaki iletişimi sağlayan kimyasal mesajcılar da yavaşladığı için beyne iletilen ağrı sinyallerinin miktarı da azalır diyerek paragrafı bitirdi. Sıralamamız bu şekilde olacak. Bana baştan üçüncüyü sordu. bir, iki, üç, baştan üçüncü. Üçüncü cümle olmalı. Cevabım Bursa olacaktı. on sekizinci soru yine sözcükte anlamla ilgili bir soru. Numaralanmış cümlelerde oynamak sözcüğü aşağıdaki anlamlarından hangisiyle kullanılmamıştır? Kımıldamak, hareket etmek anlamıyla. İkinci cümlede pencereler kapalı olduğu halde perdelerin oynadığını fark ettim diyor. A'yı buradan elemem lazım. Vakit geçirme, eğlenme, oyalanma amacıyla bir şeyle uğraşmak. Bu da birinci cümlede vardı. Mahallenin orta yerindeki çimenlikte çocuklar oynar. Eğlenmek amacıyla oynanmaktan bahsediyor. Bursa'yı da buradan elemem lazım. Denizli'de bir film, oyun ve benzeri de rol almak. Bu da başrollerini Cüneyt Arkın ve Filiz Akın'ın paylaştığı bir filmde de oynamıştı sanırım dediğinde oynamak burada rol almak anlamında. Denizli'yi de buradan eliyorum. Ceyhan'da oyalanmak, gereği gibi yapmamak, boşuna vakit geçirmek. Böyle bir cümle nasıl olabilirdi? Örneğin anneniz size o tabakla oynama veya yemekle oynama, ye de koy dediğinde oyalanma ya da yemeğini gereği gibi ye demek istiyor. Bu şekilde olabilirdi ama yukarıda böyle bir cümle yok. Peki dörtte ne demişti? Misafirlikte yüzü hiç gülmedi, elindeki tesbihle oynayıp durdu. Burada ise bir şeyi sürekli şekilde çevirmek, bir şeyi sürekli şekilde hareket ettirmek anlamında oynamak kullanılmış. Ceyhan'da böyle bir anlam yoktu. Cevabımız Ceyhan olacaktı.
Buna göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcüğün anlam özelliği yanlış belirtilmiştir demiş. A şıkkında güler yüzlü, neşeli, sokulgan adam her ne olduysa donuk, asık suratlı biri olup çıktı. Donuk mecaz anlamda kullanılmış. Burada donmak soğukla ilişkili değil, buzla ilişkili değil. Bu anlamından uzaklaşarak böyle ifadesiz bir şekilde bakmak anlamında mecaz anlamda kullanılmış. A'yı eliyorum. C'de hava serinleyince battaniyelerimizi omuzlarımıza alıp kamp ateşini çevreledik. Bir şeyin çevresine oturmak anlamında. Bu da gerçek anlamıydı. Ceyhan'ı eliyorum. Denizli şıkkı o dillerden düşmeyen şarkıları yanında Karadeniz ağzıyla anlattığı fıkralarla da tanınıyor dediğinde Karadeniz ağzı, Karadeniz'e has konuşma tarzından bahsediyor. Bu da edebiyatla ilgili bir terim. Denizli'yi eliyorum. Bursa'da ise sık ağaçların arasından sızan soluk bir ışık sayesinde birbirimizi görebiliyorduk diyor. Soluk böyle canlı olmayan demek. Tabii bu gerçek anlamı. Bir de nefes anlamıyla kullanılabilir eş sesli bir sözcük. Bu da gerçek anlamı. Ama burada ne demiş bize? Mecaz anlam demiş. Peki soluk sözcüğünü mecaz anlamda nasıl kullanabilirdik? Örneğin sınıfımıza yeni gelen öğrenci okulumuza yeni bir soluk getirdi dediğimizde mecaz anlamda kullanmış olurduk. Ama burada öyle bir anlamda kullanmamıştı. Cevabımız Bursa'ydı. Mücadele güçleri olmayan bu kişiler rüzgarın önünde savrulan yaprak gibidir. Bak burada önemli bir şey söylemiş. Mücadele güçleri olmayan bu kişiler, yani güçsüz kişiler, zayıf kişiler rüzgarın önünde savrulan yaprak gibi. Yani nereye çekilse oraya giden, en ufak bir şeyde sarsılan anlamında. Yani A şıkkında bunu etkisiz ve çaresiz kişiler olarak ifade edilmiş. Etkisiz ve çaresiz oldukları için rüzgarın önünde savrulan yapraklar gibi bir oraya bir buraya gitmişler. Bu yüzden cevabımız Adana olmalıydı. Seninle güzel bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.